Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incir dolgulu kurabiye ve üç renkli börek yapacağım. İki tarif de hem çok kolay hem de çok lezzetli. Yapıp buzluğa da atabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Öncelikle incir dolgulu kurabiye ile başlayalım. İlk başta incir dolgusunu hazırlayacağız. dokuz on tane incirimizi minik minik doğrayalım. Daha sonra ben içerisine beş altı tane kadar da kuru kayısı doğradım. Siz doğramaya da bilirsiniz. Ve bunları böyle ufak bir sos tenceresine alalım. Daha sonra üzerine bir çay bardağı ceviz, üç yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı su ve bir çay kaşığı kadar da tarçın ekleyip ocağımızın altını açıp güzelce bir karıştırdıktan sonra incirler suyu çekene kadar pişmeye bırakalım. Böyle incirler suyunu çekip neredeyse bir püre kıvamına geldikten sonra ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakabiliriz. O soğuyana kadar biz de hamurumuzu hazırlayalım. Öncelikle iki yüz gram tereyağı veya margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı yoğurt ve bir yumurtayı da ekleyip isterseniz çırpma teliyle isterseniz elinizle iyice bir karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerine un, unumuzu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Yarım paket kabartma tozu ve bir paket de şekerli vanilini dökelim. Yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda beş su bardağına yakın un kullandım. İç harcımız da iyice soğuduğuna göre artık kurabiyelerimizi hazırlamaya başlayabiliriz. Tahtamızın üzerine streç filmimizi serelim ve hamurumuzdan cevizden biraz büyüklükte koparıp yuvarlayıp onu da böyle streç filmin ortasına koyup yayalım.
Ortasına bir çay kaşığı kadar da incir harcımızı koyalım. Streç film yardımıyla hamurumuzun kenarlarını ortaya toplayıp böyle hafif döndürerek şekil verelim. Verdikten sonra açıp yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Evet, hepsini dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişirelim. Üstü böyle hafif renk aldıktan sonra fırından çıkaralım. Soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri döküp servis edebiliriz. Böreğimize geçebiliriz. Öncelikle iç harçlarını hazırlayalım. Ispanaklı harcımız için bir orta boy soğanı minik minik doğrayalım. Yarım çay bardağından biraz daha az sıvı yağla kavuralım. Aynı şekilde havuçlu harcımız için de bir küçük boy soğanımızı minik minik doğrayıp üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağda onu da kavuralım. Ve son olarak da iki tane orta boy patatesimizi haşlayalım. Soğanlar kavrulduktan sonra da üç tane orta boy rendelenmiş havucumuzu küçük soğanlı tavamızın içerisine ekleyelim. Böyle bir karıştırıp pişmeye bırakalım. Diğer tavamızın içerisine de yarım kilo kadar yıkayıp küçük küçük doğradığımız ıspanaklarımızı ekleyelim. Ispanaklı harcımızın içerisine iki çay kaşığı tuz ekleyelim. Havuçlu harcımızın içerisine de bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim. Haşlanan patateslerime de böyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Hepsini böyle bir karıştırıp pişmeye bırakabiliriz. Ispanaklarımız pişmeye yakın içerisine bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz kırmızı biber ve yarım çay kaşığı kadar da karabiber de ekleyelim ve son kez karıştıralım. Evet, hepsi de pişti. Ocağımızı artık kapatabiliriz. Haşlanan patateslerimizi iyice bir ezelim. Ezdikten sonra içerisine bir çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da kekiğimizi ekleyip iyice bir karıştıralım.
Ben böyle ıspanaklı harcımın içerisine küçük bir kalıp kadar da peynir ekliyorum. Siz isterseniz eklemeye de bilirsiniz ama çok yakışıyor, tavsiye ederim. Evet, tüm iç harçlarımız hazır. Şimdi de sosumuzu hazırlayalım. Böyle bir kasemizin içerisine bir su bardağı süt, tabi siz benim gibi dökmeyin, ve yarım su bardağı kadar da sıvı yağ dökelim. Evet, artık sarmaya başlayabiliriz. Toplamda dört yufka kullanacağız. Öncelikle bir tane yufkamızı serelim. Hazırladığımız sosu her yerine gelecek şekilde dökelim. Ve onu böyle bir fırça yardımıyla iyice her yerine sürelim. Sürdükten sonra yufkamızın önce kenarlarını sonra da baş kısmını katlayalım. Katladıktan sonra da havuç harcımızı baş tarafına koyalım. Böyle rulo şeklinde saralım. İkinci yufkamızı serelim. Ona da böyle sosumuzdan her yerine gelecek şekilde dökelim. Ve fırçayla yayalım. Yaydıktan sonra aynı şekilde kenarlarını ve baş kısmını katlayalım. Katladıktan sonra gene baş kısmına patatesli harcımızı koyalım. Ve bunu da rulo şeklinde saralım. Evet, son harcımızın yufkasına geçelim. Aynı şekilde yufkamızı gene serdikten sonra hazırladığımız sosu dökelim. Fırçayla yayalım. Kenarlarını ve baş kısmını içe doğru katlayalım. Ispanak harcımızı da katladığımız baş tarafa koyalım. Ve bunu da rulo şeklinde saralım. Evet, geldik son yufkamıza. Onu da aynı şekilde soslayalım.
Böyle sos her yerine gelecek şekilde fırçayla da yayalım. Kenarlarını hafifçe içe doğru katlayalım. Ve hazırladığımız rulolarımızı üzerine koyalım. Onu da rulo şeklinde saralım. Sardıktan sonra artık kesebiliriz. Böyle iki parmak genişliğinde böreğimizi dilimleyelim ve yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize dizelim. Dizdikten sonra böyle kenarlarında hafif açılma oldu. Kalan sosumuzla onu da yapıştırabiliriz. Artık fırına gönderebiliriz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kenarları kızarıncaya kadar pişirelim. Böreklerimiz pişti. Tabağımıza dizerek servis edebiliriz. Böreğimiz de çok güzel oldu. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. İki tarifimi de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.